Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler Konya ile Manavgat'ı ve pek çok mahalleyi birbirine bağlayacak olan bu yolda 20 kilometre uzunluğunda altyapı ve stabilize çalışması gerçekleştiriyor.
Yollar çok bozuktu. Bu yol daha önceden çok dardı, kazalar oluyordu. Araçlarımıza da çok zarar veriyordu gelen giden araçlara.
Özellikle bu yolumuz bizim yayla yolu. Gölcük yayla yolu. Kırkkavak'tan Karabüklüler, bu bölgedeki vatandaşlarımız bu yaylaya çıkıyor. Aynı zamanda bu grup yolumuz Manavgat'la birleştiriyoruz. Konya'yı birleştiriyoruz. Bu sene altyapısını yapıyoruz. Bitirdikten sonra stabilizesini devam edeceğiz. Başkanımız bildiğiniz gibi şehirde ne varsa yaylalarda da olmalıdır İlkesinden hareketle böyle bakıyoruz. Özellikle bu bölgemizdeki insanlarımızın daha rahat bir şekilde yaylalarına ulaşması noktasında bu yolumuzun tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Allah'a şükür olsun şimdi genişleyince böyle bir durumla karşılaşmıyoruz. Herkes ulaşım sağlayabilecek. Başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek olmak üzere burada emeğe geçen herkese çok teşekkür ederim.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.